İZUM binamıza kent genelinde yaklaşık 1 milyon metreden fazla fiber bağlantıyla veri akışı sağlanmakta. Binlerce kameralar ve akıllı cihazlardan gelen bilgiler burada işlenmekte. Emniyet Müdürlüğümüzle koordinasyonla birlikte olan bir kazaya çok hızlı bir şekilde müdahale, olası kural ihlallerine çok hızlı bir şekilde müdahale gerçekleşmekte. Bu tabii ister istemez trafikteki akış hızı, süresi ve istenmeyen durumların çok hızlı bir şekilde çözümüyle bir rahatlama da sağlamakta. Bunun üstüne şu anda Emniyet Müdürlüğümüzle birlikte elektronik denetleme sisteminde de son aşamaya yaklaştık. Kentimiz genelinde 177 noktada ışık ihlali kontrolü, 15 güzergahta da ortalama hız koridoruyla hız denetimi gerçekleştirmeyi hedefliyoruz. Dolayısıyla bu denetim yapıları da ister istemez kurallara daha fazla riayet edilmesine vesile olacak.
Akıllı trafik sistemlerinin belli başlı bazı bileşenleri şunlar, burada yönetebildiğimiz. Trafik izleme kameralarımız var, örneğin monitörde karşıdaki büyük ekranda görebildiğiniz. Bu kameralarla biz şehrin ana arterlerinin trafiğini izleyebiliyoruz. Anlık durumu görüp ona göre buradaki emniyet teşkilatından arkadaşlarımızla birlikte sahadaki trafiğe müdahale edebiliyoruz. Bununla birlikte bizim erişebildiğimiz, yönettiğimiz kavşaklarımız var. 571 adet sahada kavşağımız mevcut. Sabit süreli kavşaklarımız var ve dinamik süre çalışan kavşaklarımız var. Dinamik kavşaklarımız var, tam adaptif olarak isimlendirdiğimiz. Bu kavşaklarımızda sensörler var. Bu sensörler her bir koldaki anlık trafik yükünü görüp sayıp hesaplama yaparak dinamik olarak hangi kola ne kadar yeşil yakılacağına karar verebilen kavşaklarımız. O alandaki trafiği yönetebiliyoruz. Aslında bir diğer bileşenden de bahsedeyim. Uzaktan kontrol edebildiğimiz yayalaştırılmış bölgeler var. Tüm trafikle ilgili sinyalizasyon sistemlerinin bakım onarım çalışmaları İZUM'da yapılıyor, İZUM aracılığıyla yapılıyor. Konak tünelimiz var. Konak tüneli 7/24 çalıştırılıyor ve İZUM tarafından çalıştırılıyor. EDS sistemi, elektronik denetleme sistemi, şehirdeki trafiğin elektronik olarak denetlenip sonradan bunun cezaya dönüştürülmesi işi. Bununla ilgili çalışmalarımız bizim İzmir İl Emniyet Müdürlüğü ile koordineli bir şekilde yürüyor. Protokol imzalandı ve Ankara'ya gerekli dokümanlar iletildi. Gerekli ihale ve işlemlerle elektronik denetleme sistemi şehrimize kurulacak.